Hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Şaka maka evde kalalı bir buçuk ayı atlattık ama az kaldı. Gerçekten çok az kaldı ve e, kısa bir süre sonra normal hayatımıza yavaş yavaş dönmeye başlayacağız. Özlediğimiz o kadar çok şey var ki özellikle arkadaşlarımla sohbet ederken genelde özlediğimiz ve ilk yapacağımız şeylerden bahsediyoruz. Benim için ilki tabii ki de seyahat biliyorsunuz. Valla çantam hazır bekliyor yani. Sınırlar açılır açılmaz koşarak gideceğim. Konumuz seyahatken bana hala çok soru geliyor. İşte dünya turuna nasıl hazırlandın, şunu nasıl yaptın, bunu nasıl yaptın diye. Ve insanlar çok kolay zannediyor dünya turuna hazırlanmayı. Ben de dedim ki e, dünya turuna bir yıl boyunca nasıl hazırlandım bunu size aktarayım kendi deneyimlerimle ve benim yapmadığım aslında daha sonra yolda öğrendiğim şeyleri de size aktarayım ki bu süreçten sonra seyahat etmek isteyen insanlar olursa bu videoda sizlere yol göstersin istedim. <laughs> Öncelikle video başlamadan önce kısa bir duyuru yapmam lazım. Videonun içinde sık sık ork sesi duyabilirsiniz. Böyle bütün apartmanın çocukları ork almış ve sabahtan akşama kadar ork <laughs> dinliyorum. Ve çok sanatsal bir apartmana döndük. O yüzden videonun ortalarında duyarsanız böyle fon müziği gibi düşünün. Turuna öyle kimse pat diye çıkmıyor. Dışarıdan gözüktüğü gibi değil gerçekten. İyi bir strateji izlemeniz gerekiyor. Ben izlediğim stratejileri sizlere böyle madde madde vereceğim ve yavaş yavaş sohbet ederek hepsini öğreneceğiz ve bu videonun sonunda böyle yola çıkmak isteyen herkesi hazır hale getirmiş olmak istiyorum. Umarım olur. İlk maddem tabii ki de herkesin herkesin ilk aklına gelen şey maddiyat. Yani dünya turuna çıkmadan önce maddi işleri nasıl ayarladım, nasıl yaptım, sizler neler yapabilirsiniz? Aslında dünya turuna hazırlanırken maddiyatın en önemli noktası birikim yapmak. E, ben birikim yaptım ve aslında birikim konusunda biraz da iyi olduğumu düşünüyorum. Bu yüzden sizlere dünya turuna çıkmadan önce nasıl birikim yapılır noktasında böyle iki üç tane önermek istediğim çok önemli noktalar var. Öncelikle birikim yapmak istiyorsanız ve benim gibi büyük bir şey birikim yapmak istiyorsanız, yani böyle dünya turu gibi ise ya da herhangi bir işe yatırım yapmak gibi ise büyük masrafları maalesef kısmanız gerekiyor. Örneğin tek başınıza büyük bir evde yaşıyorsanız yanınıza ev arkadaşı alabilirsiniz kirayı bölüşüp ya da siz başkasının yanına gidebilirsiniz ya da evinizin bir odasını Airbnb'ye açabilirsiniz. Bu Airbnb kısmını videonun sonralarında daha çok değineceğim çünkü muazzam bir konu. Arabanız varsa umarım vardır, onu satabilirsiniz. Ya da dediğim gibi böyle evinizdeki giderlerinizi, masraflarınızı birisiyle paylaşabilirsiniz. Onun dışında diğer en önemli nokta küçük gözüken ama aslında küçük olmayan ve aya ve yıla baktığımızda bayağı büyük olan masraflardan düşmek. Örneğin sigara kullanıyorsanız sigara kullanımını azaltabilirsiniz ya da umarım bırakırsınız. Allah'tan benim öyle kötü alışkanlıklarım yoktu ve bunları kısmak zorunda kalmadım açıkçası. Ama dediğim gibi böyle mesela kıyafet, makyaj malzemesi, sürekli dışarıda takılma gibi aktiviteleri maalesef kısmanız gerekiyor. Çünkü şunu üzülerek söylemeliyim ki her şeye sahip olamıyorsun. Aslında biraz bizim birikim yapamamamızın nedeni bu. Yani hem dünya turuna çıkmak istiyoruz, işte hem araba almak istiyoruz, hem burada çok güzel takılmak istiyoruz, işte hem en güzel kıyafetleri giymek istiyoruz falan ama ne istediğimizi bilmiyoruz aslında. O yüzden amacınızı belirleyip önceliğinizi böyle Listenin başına taşıyıp diğerlerinin masraflarını kısmak zorundasınız. Diğer en önemli nokta ise kendinize bir defter edinin ve bu sizin finansal defteriniz olsun. Ve böyle gün gün ne harcadığınızı, neleri yapmadığınızı falan tek tek yazın. E, bu çok etkili oluyor. Çünkü şöyle oluyor. Mesela küçük küçük harcamalar aman ya on on beş lira falan diyorsunuz ama o aya bakınca ya da yıla bakınca bayağı büyük miktarlar ediyor ve nereden nereye geldiğinizi görmüş oluyorsunuz. Ben dünya turuna çıkmadan önce birikim yapmıştım. Onun dışında yaptığım diğer şey ise çeşitli işlerde çalışmaktı. Yani birden fazla işim vardı. Örneğin dünya turuna gitmeden önce iki üç aylık Hindistan yolculuğum olmuştu. Kitabı okuyanlar bilir. Oraya gitmeden önce bir kafede çalışmıştım iki ay. Onun dışında böyle online işler falan da yapıyordum. İkinci aşama bu olayın manevi ve mental hazırlığı. Evet, tam bir yıl boyunca <laughs> manevi olarak dünya turuna hazırlandım. İlk başta kendimi hazırladım. Bu yolu istiyor muyum mu sorguladım. Yani gerçekten bu yolu istiyor muyum yoksa bir heves mi? Bazı şeyler öyle oluyor ya, hani bir şeyleri istiyoruz, heves ediyoruz ama sonra istediğim bu değil oluyorsun. Ben ilk başta bunu sorguladım. Bunu nasıl sorguladım? İlk başta Türkiye'de seyahat etmeye başladım. Otostopla <laughs> seyahat ettim hatta Türkiye'de. Seyahat etmenin zorluklarıyla Türkiye'de karşılaştım açıkçası ilk başta. Çünkü en güvenli hissettiğim yer zaten ülkem. Herhangi bir şey olduğunda herkese hemen ulaşabiliyorum. Türkiye'de yapabiliyorsam bir üst level'a geçebilirim diye düşündüm. Sonra dedim ki yani tamam ben yurt dışına gideyim ama hiç bilmediğim bir yere gideyim. Tek yön bilet alayım ama dünya turu gibi bir iki yıl değil de iki üç aylık olsun. Bir bakayım, bir göreyim, sevecek miyim, sevmeyecek miyim, neler yaşayacağım, yaşadıklarımla başa çıkabilecek miyim? Ondan sonra Hindistan'a <laughs> bilet aldım. beş ülkeyi falan gezdim o Güneydoğu Asya'da ve orada böyle zorluklarla karşılaştım. Döndükten sonra hala istiyordum. Dedim ki demek ki ben her şeyi geride bırakıp hayatımda farklı bir dönem yaşamak istiyorum. Mental olarak kendinizi ilk başta küçük küçük şeylerle sınayarak bulabilirsiniz. İşte Türkiye'de seyahat edebilirsiniz ya da böyle bir aylık kısa bir seyahate gidip bakabilirsiniz. Buralarda kendinizi aslında test edebilirsiniz. Mental olarak hazırlanmanın ikinci aşaması ise çevrenizdekileri nasıl ikna edeceğiniz. En çok gelen sorulardan birisi de bu. Aileni nasıl ikna ettin? Siz böyle küçük küçük seyahatlere çıktıkça aileniz de sizin bunu istediğini görecektir. Onlara yaşadıklarınızdan bahsedebilirsiniz. Ne istediğinizden bahsedebilirsiniz. Kolay olmuyor, <laughs> söyleyeyim onu. Çünkü ben hani bir yılda zor zor ikna ettim. Şimdi gelelim üçüncü aşamaya. Üçüncü aşamada seyahat hazırlığı, yolculuk hazırlığı. Bunu da ben ikiye ayırmak istiyorum. Birinci seyahat eşyası, işte çanta hazırlığı, seyahate gitmeden önce yapılacaklar falan. İkincisi de seyahatte kullanacağınız uygulamalar. Ee, uzun seyahat edenler için neleri bilmem gerekiyor tarzında bir bölüm. Şimdi çanta hazırlığından kısacık bahsedeceğim. Uzun bir yola çıkıyorsanız bir çantanıza, ki backpack yapmak istiyorsanız benim gibi sırt çantası alacaksınız. O çantaya en minimal, en hafif nelere sığdırabileceğiniz aslında. Benim aslında bununla ilgili birkaç Videom var. Şu şuraya bırakıyorum linkini. Oradan böyle detaylı olarak da yağmurluk seçiminden tutun da işte tişört alımı falan onları orada detaylı bulabilirsiniz. Bu benim yaklaşık bir yıl falan sürdü buna hazırlanmam, yine diğerleri gibi. Seyahatinizi kolaylaştıran binlerce uygulama var ve ben hepsine minnettarım. Benim seyahatimi anlamlı kılan şeyler aslında bu uygulamalar sayesinde tanıştığım insanlar, işte deneyimler, aktivitelerdi. Buna çıkmadan önce Couchsurfing diye bir uygulamayla tanıştım. Bunu ben bin beş yüz kere bahsediyorum e, beni takip eden insanlara ama takip etmeyenler için böyle kısacık bu uygulamalardan bahsedeceğim. Couchsurfing, gezginlerin birbirlerini karşılığında hiçbir şey beklemeden ağırladıkları güzel bir paylaşım sitesi. Japonya'ya gidiyorsunuz, oradaki insanların listesini görüyorsunuz, referanslarını görüyorsunuz, insanların yorumlarını görüyorsunuz ve o evin kurallarını görüyorsunuz. Ona göre ona istek atıyorsunuz. O da sizi kabul ediyor ya da etmiyor. Böyle bir şey. Açıkçası benim bu sisteme alışmam da bir yıl gibi bir şey sürdü. Çünkü hepimizin aklına gelen soru benim de aklıma geldi. Nasıl güveneceğim? Yavaş yavaş uygulamaya girdim. İlk baş meetingler var, böyle buluşmalar falan oluyor. Oralara gittim. Oradan insanlar tanıdım. Keyifli vakit geçirdim. Yavaş yavaş insanları ağırlamaya başladım kendi evimde. Çünkü insanları kendi evimde ağırlamak bana daha güvenli geldi. Sonra da seyahat ettikçe kullanmaya başladım. Seyahatimin yüzde doksanını Couchsurfing üzerinden yapıyorum. Çünkü insanlar tanıyorum. Tamamen benim gibi insanlar tanıyorum. Onlarla çok derin şeyler paylaşıyorum ve hayattaki en anlamlı şeylerden birisi olarak geliyor bana. E, ama bu tabii daha böyle backpack seyahat eden insanlar için geçerli. Bir de benim seyahatimin en anlamlı uygulamalarından birisi de gönüllü işler. Workaway, WWOOF ve HelpX gibi siteler. Bunlardan da böyle kısacık bahsedeyim. Bu siteye giriyorsunuz ve gönüllü işlerin listesini görüyorsunuz. Bu işlerden bir ödeme almıyorsunuz. Orada dört beş saat çalışıyorsunuz. Onun karşılığında size konaklama ve çoğu yerde yemek veriyor. E böylece gideriniz hiçbir şekilde olmuyor. E bunu çok kullanmamın nedeni de e, her işi deneyerek deneyim kazanmak. Örneğin Kolombiya'nın dağlarında kahve çiftliğinde çalışıyorsunuz. Ya da işte Karayipler'de bir sörf okulunda çalışıyorsunuz. Sırt çantalı olarak gezmek istiyorsanız bu uygulamalar işinizi çok kolaylaştıracak ve seyahatinizin bütçesini de minimuma indirecek uygulamalar. Tatil ve turist kafasında gezmek istiyorsanız da işinizi kolaylaştıracak binlerce aktivite var. Bunlardan birincisi Airbnb. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Ama insanların evlerini konaklama olarak açtığı bir otelcilik sistemi. Yeni nesil otelcilik sistemi gibi bir şey. Bu yüzden Airbnb hem çok uygun fiyatı oluyor otellere kıyasla hem de evinizdeki rahatlığı hissettiriyor. Diğerleri Uber. Türkiye'de çok fazla olmasa da yurt dışında özellikle çok güvenli olmayan yerlerde benim işimi çok kolaylaştırdı. Maps nokta me, offline harita. Maps nokta me bütün backpackerların en sevdiği uygulamalardan birisi olabilir. Bu arada bu uygulamaları da nasıl kullandığımı falan anlattım bir video vardı. Onu da şuraya koyuyorum. Son olarak da seyahat sağlık merkezine gidiyorsunuz ve orada gideceğiniz ülkeleri söylüyorsunuz. Ona göre size aşılar yapıyorlar ve şu an yola hazırsınız. Okey, bunları yaptınız. Ee, gelelim Yola çıktınız, bir iki ay geçti. Bu işi sürdürülebilir hale getirmek istiyorsunuz. Bunun için neler yapabilirsiniz? Benim sürecim şöyle oldu. Genelde workaway tarzı yerlerde çalışarak masraflarımı minimuma indirip online işler yaparak para kazanıyordum ve sonra yola devam ediyordum. Sonra bir yerinde işte hayatıma YouTube girdi ve bir anda böyle travel influencer oldu. O yüzden bu işi sürdürülebilir hale getirdim ve hala seyahat ediyorum. Şimdi sürdürülebilir hale getirmek istiyorsanız en önemli şeylerden birisi online işler. Bunun için neler yapabilirsiniz? Aslında bir sürü alternatif var. Online olarak sitelerde dergi ya da makale yazarlığı yapabilirsiniz. Fotoğrafçılık yapabilirsiniz. Kendinize açtığınız web sitesinden para kazanabilirsiniz ya da benim gibi YouTube yapabilirsiniz. Ama şunu söylemeliyim ki travel influencer olmak istiyorsanız, yani <laughs> seyahat fenomeni ya da seyahat vloggerı, bu çok kolay ilerlemiyor. Birincisi YouTube izlenme başına büyük paralar vermiyor. Maalesef böyle bir algı var bu işin çok kolay olduğu. O kadar kolay değil. Para kazanmanın açılması bile aslında çok zorlaştı. İkinci önerim ise bu işi sürdürülebilir hale getirmenin önemli noktaları, gittiğiniz yerlerde çalışabilirsiniz. Çoğu ülke aslında bunun için vize istiyor. Böyle programlara bakıp seyahatinizi ona göre şekillendirebilir ve planlayabilirsiniz. Vizeyle uğraşmak istemiyorsanız aslında böyle vizesiz çalışabileceğiniz birkaç yer var. Güneydoğu Asya'da birçok ülke var. Dünya turu gibi uzun bir seyahat istiyorsanız bu işin aslında anahtar noktası bunun sürdürülebilirliğini sağlamak. Buna bir yıl boyunca <laughs> hazırlanabilirsiniz. Yani online işlerde çalışarak o miktarın seyahatte yetebilecek boyutuna geldiği noktada seyahatinize çıkabilirsiniz. Bu arada online işlere şunu da eklemek istiyorum. Airbnb'nin bir de deneyim satabildiğiniz bir platformu var. Örneğin şehrinize gelen turistlere rehberlik yapabilirsiniz ve bunun için bir fiyat belirliyorsunuz. Onlara hangi hizmetleri sunacağınızı yazıyorsunuz. Bu anlamda yeteneklerinizi geliştirin. Örneğin fotoğrafçılık turu sunabilirsiniz ya da Türk mutfağını onlara gösterebilirsiniz. Cooking class verebilirsiniz. Bu şekilde aslında birikim yapabilirsiniz. Videoyu kapatmadan önce birkaç şey değinmek istiyorum. Yol hiçbir zaman bitmiyor. Yani siz gittiniz geldiniz ve o yolu burada da yaşayabilirsiniz. Bol bol deneyim edinirseniz eğer yolda, ki zaten backpackerların en büyük amacı bu. Bu deneyimleri geldiğinizde başka formlara dönüştürebilirsiniz. Ve hayatınızı aslında burada da sürdürülebilir noktaya getirebilirsiniz. Ve bir de şunu da eklemek istiyorum. Yolunuz güzel gitmeyebilir ya da bulunduğunuz yol sizin yolunuz da olmayabilir. Yola çıkmadan önce her şeyi kendinize hazırlayın. Yani yolun güzelliklerini hazırladığınız kadar yolunda gitmeyen şeyleri de hazırlayın. Yol tamamen belirsizliklerden öte ve ben yola çıkarken muhteşem şeyler yaşayacağım, şöyle olacak, böyle olacak gibi çıkmadım. Yolda başıma gelebilecek bütün şeylere kendimi hazırladım ve sanırım bu yüzden bu kadar uzun seyahat edebiliyorum. Umarım böyle keyifli bir video olmuştur. Yaklaşık iki yıldır seyahatlerimden edindiğim deneyimleri, anıları sizlerle video şeklinde paylaşsam da hala dünya turuna nasıl hazırlandım bir sürü soru geliyordu ve ben de bu karantina günlerini fırsat bildim, sizlerle sohbet etmek istedim. Bu arada bu hazırlık aşamalarının duygusal boyutlarını böyle kitapta çokça anlattım. Ve yola çıkmadan önce kitabımı okumanızı tavsiye ediyorum. Her neyse, o zaman sizleri seviyorum. Güzel günlerde ve seyahat dolu videolarda görüşmek üzere.